Hoş geldiniz. Selamlar. Canlarım benim. Ben kalkar kalkmaz bir bardak limonlu su içiyorum. Ilık su. Zeytinyağımı ekledim üzerine, gördüğünüz gibi üzerine ıspanak ekliyorum. üç dört yaprak ıspanak yıkadım, ayıkladım. Üzerine bir adet pırasa, küçük küçük doğradığım pırasalarım var. Bunları bir güzel kavuracağım. Şimdi çok az üç dört dakika boyunca bakın karıştırıyorum çok güzel bir şekilde. Sağlıklı bir kahvaltılık kendime hazırlıyorum şu anda. Ve bir adet yumurtama baharat ekledim. Pul biber ve tuz sadece ekledim. Siz istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Evet, üzerine yumurtamı karıştırıyorum, döküyorum üzerine. Bir e, çeyrek maydanoz ekledim. Bir demetin çeyreğini kullandım maydanozda. Yumurtam pişene kadar karıştıracağım. Çok az. Sadece bir dakikamı alacak. Mis gibi bir kahvaltılık önerisi size. Ve bu arada ıhlamurum da kaynıyor. Ve yumurta pişmiştir. Yeşillikli yumurta yaptım kendime bugün. Bana afiyet olsun. Ihlamurumu da dolduruyorum. Bugün de böyle olsun.
Güzel takipçilerim benim. Şöyle bir adet lastiğim var. Kendimi geriyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi bugün hep sağlıklı beslendim. Aslında ben bugün yürüyüşe çıkacaktım. Ne yazık ki olmadı. Ve bu arada Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyorum. Kadınlar Günümüz kutlu olsun. İnşallah bir ömür boyu sağlıklı, mutlu, huzurlu geçiririz diyorum. İnşallah kadın ölümleri, kadına dair işkenceler, kadına dair baskılar, şiddetler olmaz diyorum ama ne yazık ki oluyor. O konuda da muzdaribim. Şurada şöyle bir şeyim var. Bunu çok seviyorum. Ameliyat sonrası kullanımım da e, yani tabii yedi ay falan hiç spor yapmadım. Zaten spor yasaktı. Sadece bana altı ay sonra yüzmeyi önerdi doktorum. Ancak yavaş hafif sporlar yapabilirsiniz demişlerdi. Ben şimdi e, geçen ben buna biraz mekik çektim ve çok rahattı mekik çekişim. Çünkü destekli olduğu için hani tek başıma değil de boynumu zorlamadan bundan destek alarak mekik çekmek gerçekten de çok rahattı ve el kol hareketleri olsun. Kendimi iyi hissettim. Biraz ısınmıştım ben müzikle. Şimdi sizin gözünüzün önünde pek ısınmak istemedim. <laughs> Ve ben mendil bulamadım. Mendil vardı. Ama mat yok ya, kayboldu. Gerçekten de bulamadım yani. Niye bulamadım anlamadım gitti. Anne bir yere soktu onu. Ben matsız yapacağım bunu. Halı yumuşak, o kadar sert değil. O yüzden de sıkıntı yok. Çamaşırcı geldi. Canlarım benim. Ne yaptım? Gördüğünüz gibi ya evi süpürdüm ama iş bitmiyor. Çamaşırlarımı topladım bir güzel. Bir de dedim katlayayım dedim. Bayağı böyle harıl harıl bir gün geçirdim. Tabii temizlik videosu çekmedim bu sefer. Ama yaptım mı yaptım yine. Bir tek yemeğim kaldı. İnşallah onu da yetiştireceğim. İnşallah. Ne yapayım böyle uğraş gidiyoruz. Yeter ki sağlık olsun diyoruz. Yeter ki huzur olsun diyoruz. Rabbim daha kötüsünü göstermesin diyoruz. Öyle bitmiyor yani. Günde bitmiyor. Kendimize bitmiyoruz. Ya istesek kendimize de zaman ayırırız. O da ayrı bir şey. Şöyle çoraplardan başladım bakalım. Çorap önemli. <laughs> Şaka yapıyorum.
Bir de çorapların tekleri de kayboluyor mu sizin evde? Ay bizde çok kayboluyor. Gerçekten de kayboluyor hani. Nasıl kayboluyor bilmiyorum. Makine yutuyor mu acaba bu çorapların teklerini diye de düşünmemiş değilim yani bu zamana kadar. Arada kaybolan çiftler oluyor yani çok da olmasa. Gerçekten de kayboluyor yani. <laughs> Yani Müge Anlı'ya başvuracağım çoraplarımız kayboluyor diye. Ne yapayım? Yani yapacak bir şey yok. Ah, bu evlatlarımız, bu çocuklarımız inşallah değerlerimizi bilirler diyorum. Yani böyle. Şöyle yünlü çoraplar da gerçekten de yünleniyor yani kalın çoraplar. Havlu çoraplar birazcık yünlenme yapıyor ama ona da yapacak bir şey yok yani. Evet, çorap, şunlar kızımın, şu Deniz'imin çorabı, şu sonunda yerleştirmeyi yaparım. Vallahi ütü mütü bugün yapmıyorum ben. Olmaz. Bıktık. <laughs> Kendime bir gün izin vereceğim. Böyle kendim bir gün kendime tatil ilan edeceğim. Siz de öyle yapın. İnşallah yapacağım. İnşallah onu da yapacağım yani. Kendime bir gün boyunca şöyle sadece insan olarak da <laughs> kendime sadece insan yapacağım. İnsan. Ne kadın olacağım. Ne olmadan sadece bir gün bir insan olarak da yapabilir miyim? Ben yapamam. Gerçekten de yapamam. Ve anneliği, eşi, eşliği yani hani seviyorum. Hani ne kadar becerikliyim o kadarını bilemem. Hani eksiklerimiz yanlış diyorum her zaman diyorum. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. O da ayrı bir şey. Yani ben niye bugün çamaşır katlama özürlüsü oldum? Allah Allah. Hiçbir şey yapasım yok. Yoruldum ben bugün. Böyle hani bir de çok su içtim. Midem şişti. Böyle alkali sular deneyeceğim. Alkali derken kendim yapacağım tabii ki de. Şöyle sirkeli sular falan da yapacağım. Ee, bir takipçim önerdi bana sirkeli su işini. Bakalım onu da deneyeceğiz. Sirkeli su.
Katlıyoruz, katlıyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Çocuklar harıl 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 ne yapıyorlar? Ne yapsınlar? Bozuyorlar. Ben katlıyorum, yerleştiriyorum bir güzel. Size de şöyle e, dolap düzenlerini de göstereceğim inşallah en yakın zamanda. Şöyle almışımın şöyle dağınıklığını ve düzeltmelerimi göstereceğim. Şunu aslında ütü basmam lazım normalde de. Acıktınız mı deseniz derseniz hiç acıkmadım. Öğlen oldu ve gerçekten de hiç acıkmadım. Yani çamaşırlarımı işte katladım, evimi süpürdüm. İşte yemeğimi yapmadım. Toz aldım yine. İşte çocuğu okuldan almaya, okula almaya gideceğim. İşte ondan sonra bir yemek telaşım olur büyük bir ihtimalle. Büyük bir ihtimalle de yemek telaşım olacak. Yani mecburi bir şey. Yapacak bir şey yok. Bakayım ikinci çamaşırlarım da kuruduysa onları da getireyim. Onları da birlikte katlayalım. Ben balkona doğru bir geçeyim. Bir bakayım oradaki çamaşırlarım ne durumda. Bunlar... Evet, ikinci çamaşırlarımı da topladım. Bunlar da iptekiler. İptekiler de kurumuş. İptekileri az önce bakmamıştım ben. Ne yapayım? Ha, iptekiler, iptekiler şunlardı. Astım. Daha beyazlarım kurumamış tam olarak. Çarşafı beyazlarımla atmıştım. Ama renklerim tamamen kurumuş bulunmaktadır. Tersi düzü de beceremiyorum. Allah'ım yarabbim. <laughs> Birisi vardı. Şu anda isim olarak hani hatırlamıyorum ama şey diyordu. Ve yani komiğime gidiyordu bazen de. Görüşmüyoruz şu an. Hiç görüşmediğimiz bir insan. Ee, ne diyordu? Toz alınacak şimdi, süpürülecek, edilecek. Ya niye yapıyoruz ki diyor. Zaten diyor tozlanacak <laughs> diyordu. Ama işte öyle olmuyor ne yazık ki. O kadar rahat değiliz. Yarın da tozlanacağını bilsek yine de alıyoruz yani. Kimsenin içi rahat etmez. Ve bu arada trenin sesini duymak isteyenler, treni görmek isteyenler var. Bugünden beri trenin geçmesini bekliyorum. Normalde her sözümün içine böyle tren geçiyor. Ama ya bugün bir türlü tren, treni çekeceğim dedikçe tren inat etti, bugün geçmedi. Hani nostalji olsun dedim, biraz böyle trenle açılışı yapayım dedim. Trenimiz geçsin dedim. Geçmedi. Yani bilmiyorum, o da kafasına göre takılıyor. Ben hani rahatsız olduğum zamanlar şey yapmıyor trenimiz. Ne diyorlar ona?
Gelmiyor. Ay geliyor bol bol. Sözümü kesiyor tren. Ama ben eğer ki trenin geçmesini bugün bekliyorsam o gelmiyor. Gerçekten de gelmiyor yani. Yani bir gel daha, bir gözük daha. Allah Allah. Ölür müsün? Ya iki üç kişi yazmış ve çok hoşuma gitti. Hani zaten ben seviyorum treni. Bakın. E, kiracıyım hani. Ya bu evi almak nasip olsa inşallah. Olmaz, öyle bir nasip de olmaz bu zamanda. Gerçekten de bu zamanda çok zor. Biz geç kaldık o işlere. Ama hani e, birisi de yazmış hani trenin sesinden durabiliyor musunuz? Ya tren sesi tabii ki de çok fazla. Yani ev böyle arada dırırır diye sallanıyor. O da ayrı bir şey. Ama ben nostalji seviyorum. Hani treni bilmiyorum ya, çok seviyorum. Ama bir türlü de tren, bu arada treni göstermek nasip olmadı. Ya zaten geçmiş oluyor. Orta şeyinde bitiyor. Yok, tren değilmiş. Bir an tren sandım. Yani ama bir türlü hani ama iki üç gündür de treni gösterir misiniz diye birkaç kişi yazdı. Gösteremedim. Bugün dedim ki hani sabahtan beri bekliyorum. Yok, tren yok. Yok yani. Şuna da ütü basılacak. Yani tren olmayınca da yok işte. Yani böyle. Emine Hanım ne yapıyor yine? <laughs> Bir katlama, bir temizlik, bir iş peşinde yine. Bitmeyen işler. Denizin eşofmanı. Bu da spor eşofmanı. Bir koşu, bir futbol. Bırakmıyor ya. İkisini de bırak. Ya ben futbola hani pek sıcak bakmadığım için ona da babamız sıcak bakıyor. Benim futbol değil de benim işim gücüm koşu. Atletizme daha çok önem veriyorum. O da futbola daha çok önem veriyor. Ya önemli olan ne biliyor musunuz burada? Spora gitsin de hangisi olursa olsun tam böyle gelişme çağındaki çocukların spora gitmesi çok çok önemli. Kafalarını başka yerlere bulandırmamak için tam böyle hani kötü örneklere böyle tam özenti yaşları bence. O yüzden de spor yorgunluk yapıyor, böyle sakinlik yapıyor, huzur yapıyor <laughs> bence çocuklarda. Spor önemli. Kız erkek fark etmiyor. Spor gerçekten de hani derslerimiz de ağır. Şimdi ona da katılıyorum. Ders yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Ama yine sanki biraz daha şu anda birazcık daha şey yaptık gibi. Ona göre çok iyi. Ama belki bana kalırsa istediğim performans da değil.
İnşallah onu da toparlar diyorum. Almina güzel gidiyor. Almina'da bir sıkıntımız yok çok şükür. Deniz'de de hani bir sıkıntımız yok ama daha daha iyi olması gerekiyor. Yani kendi şeyinde. Hani ödevlerini tamamlıyor ama beş dakikada yapıyor. Almina mesela oturuyor kızım saatlerce ödev yapabiliyor. Yani öyle bir kapasitede. Sağlık olsun diyorum. Yeter ki okusunlar, spora yönelsinler. Önemli olan o benim için. İyi bir birey, vicdanlı bir birey olsunlar. Asıl önemli olan da o. İnsan olabilmek. Başka hiçbir şey değil. Gerçekten de insan olabilmeyi başarabiliyorsak, yani herkes insan olamıyor bu hayatta ne yazık ki. Böyle ben şu çamaşırlarımı katladım. Şimdi yerleştireceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım benim. Son böyle artık soldum, bittim. Daha hala da işlerim var. Bitmedi. Biraz mutfakta yapacağım bir şeyler. Görüşmek üzere. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız. Kendinize çok çok iyi bakın.